Merhaba arkadaşlar, Yazılım Günlükleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, HTML ve CSS derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz division komutu. Şimdi division nedir? Şöyle bir kısaca anlatmak gerekirse division yazı kutusu veya resim kutusu olarak tarif edebiliriz arkadaşlar. Yazılarımıza, tablo, resim veya videolarımıza bir çerçeve eklememizi sağlayan, bir kutucuk eklememizi sağlayan bir komuttur arkadaşlar. Hemen arkadaşlar dersimize başlayalım. Notepad++ programımızı açtık. Gerekli olan etiketlerimizi yerleştirdik ve hemen dersimize geçelim arkadaşlar. Şimdi body kısmına geldik arkadaşlar. Division yani div komutunu açalım arkadaşlar. Hemen şöyle div komutunu da kapatalım hatta. Kapattık. Şu araya merhaba arkadaşlar, Yazılım Günlükleri kanalına hoş geldiniz dedik. Evet arkadaşlar, biz ne demiştik division komutuyla alakalı? Division yazılarımıza, resimlerimize bir çerçeve eklememizi sağlayan bir komuttur. Hemen CSS kısmında bu komutu çağırmak için div yazdık. Süslü parantezimizi açalım. Bu çerçevenin kenarı 2 piksel olsun veya 5 piksel olsun. Hemen şöyle olsun, 5px olsun. Türü olarak solid olsun. Yani düz çizgiler. Ve rengi de blue olsun arkadaşlar. Hemen süslü parantezimizi kapatalım. Kaydedelim. Burayı yeniden yüklediğimizde şöyle görmüş olduğunuz gibi yazımızın etrafında böyle bir ne oluştu? Böyle bir çerçeve oluştu arkadaşlar. İstersek resim de ekleyebiliriz. İstersek videolarımızın etrafına da böyle çerçeve ekleyebiliriz. Mesela şöyle bir yine bir div komutu açalım veya şu div komutunun içine de yerleştirebilirsiniz. Fark etmez. Ya da biz yeni bir div komutu oluşturalım. Bir resim ekleyelim. Resim eklemek için image etiketini kullanıyorduk. Daha sonra src yani yolu source ve daha sonra tırnağımızı açıp hangi resmi kullanalım? Buraya küçük bir resim olsun ki ne anlayabilelim. HTML dersimizin içinde 8 numara. Evet, küçük bir resim. Tür olarak da JPEG resmi arkadaşlar. Src 8 nokta JPEG resmi.
Ve daha sonra image dosyamızı, image daha doğrusu etiketimizi kapatalım ve bunu kaydedelim arkadaşlar. Şöyle yeniden yüklediğimizde resmimiz geldi. Ancak arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi resmimizin kenarında sol tarafa yanaşırken sağ tarafında bayağı bir boşluk olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bunu istersek öğrenmiş olduğumuz diğer etiketlerle düzeltebiliriz. Şöyle bir alt satıra geçtik. Mesela ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunun için width etiketini kullanabiliriz. Ne olsun? 50 yüzde olsun. Noktalı virgül. Kaydedelim. Yeniden yüklediğimizde sayfanın %50'si kadar küçüldüğünü zaten görüyorsunuz. Bunu %40 yapalım. Yeniden yüklediğimizde %39 yapalım. Yeniden yükleyelim ve şu anda tam resmimiz yazımızın altına gelecek şekilde düzenlendi arkadaşlar. Başka ne kullanabiliriz arkadaşlar? Padding etiketini kullanabiliriz. Mesela padding. Padding neydi? Boşluk bırakmak. 2 nokta üst üste 10 piksel olsun. Yani border'ımızla, çerçevemizle resmimiz arasında ve yine yazımızla çerçevemiz arasında 10 piksellik bir boşluk bırakmasını istiyoruz arkadaşlar. CSS ile bunu çok basit bir şekilde yapabiliyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi aslında çok da güzel bir görüntü oluşturdu. Div komutu kısacası bu işe yarar arkadaşlar. Evet. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadardı. Division komutunu gördük. Division komutuyla kutucuklar, resimlerimize kutucuklar, yazılarımıza kutucuklar ekleyebiliyoruz ve bu kutucukları istediğimiz şekilde düzenleyebiliyoruz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve hala Yazılım Günlükleri YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.